Arkadaşlar merhaba. Bu bizim ilk YouTube videomuz. Aslında YouTube videosu için değil, MT 07'ler için olan koruma demirleri var. Onları nasıl takılıyor diye video ararken bulamadık. Bari ilk açılışı biz yapalım dedik. Biz iki motorun da aynısı bize var 07'den. Önce arkadaşa taktık. Bütün bu sorunlarını işte nasıl takılır, nasıl yapılır diye öğrenmek için. Şimdi sıfırdan yeniden bir tane daha takacağız. Arkadaşlar paketten çıkarttım demirleri. Üzerine yanındaki vidaları, stickerları falan. Öncelikle hiçbir şekilde markayla ya da bir şey giydirmek için konuşmuyoruz ama bazı kusurları da söylememiz gerekiyor ki size de büyük ihtimal bu şekilde gelecek. Bunları paketlerken streçe sarmışlar. Önce streç yerine balona sarmış olsalardı bunlar birbirine değdiği için şuralarda bakın boyalarda görüyor musunuz? Sürtünme izleri şu şekil. Ya boya zaten vernikli değil. Bana göre sprey boyayla boyanmış. O yüzden bayağı bir zamanlarda dökülür gibi geliyor. Biz şu anlık bu şekilde devam edeceğiz, takacağız. Ondan sonra eğer ki öyle bir şey olursa çıkartıp boyarız. Onun dışında şimdi birazdan taktıktan sonra birkaç tane daha kusurlarını anlatacağım. Ama kaynak işçiliklerini falan görüyorsunuz. Kaynak işi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Işıkta tutayım. Şöyle. Yani çok iyi değil. Yani kötü de değil. Birazcık ağır bir malzeme. Demirler kalınlığı şu şekil milim görüyorsunuz. Çok da kalın değil. Onun dışında yanında iki tane vida gönderiyorlar. Bunlar şu vida şase tarafına bloğa takılan vida. Bu uzun vidayı biz ilk ne olduğunu anlayamadık. Bu uzun vida bunun burasına takılan orta vida. Bu vida orijinalde kısa olduğu için adamlar uzun göndermiş. Çok da sağlam bir şeye benzemiyor ama zaten burayla ilgili çok da büyük bindiğini düşünmüyorum. Yanına da bir tane pul göndermişler. Bunlar da buraya takılan parçalar ama bunlar elle girmiyor. Çekişle vurmanız lazım. Bilginiz olsun. Şunlar zaten sticker. Çok da önemli şeyler değil onlar. Şimdi takma işlemine başlayacağız. Taktıktan sonra size durum ve gelişmeleri anlatacağım videoda. Kolamız da eksik olmaz asla. Buradaki şase muhafazasını söküyoruz. İki vidasını da şöyle alabiliriz. Buraları ayrıntılı şekilde anlatıyorum. Neyi söküp sökmememiz gerektiğinizi kendiniz görün diye. Şurada şu vida var. Bir de ABS varsa eğer ki motorunuzda ABS olan bu parçayı çıkartmanız gerekiyor.
Şuradaki vida var. Bu vida koruma demirinin en alt köşesindeki deliğe girecek. Normalde bu kısa, diğeri uzun. Diğer vidayı takmak için mecbur bunu sökmemiz gerekiyor. Ön taraftan somunu sökeceğiz herhalde, değil mi? Ustam.
Aynen.
Vites çubuğuna bağlı olan vidayı söküyoruz. Ondan sonra şu zincir muhafazası, ön dişlinin muhafazasını sökeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar vites çubuğunu söktük. Şurada zaten bir tane vidası var. Ön dişli muhafazasını söküyoruz. Ustamızın elleri dert görmesin maşallah. Yapıyorsun ustam. Arkadaşlar bu muhafazayı sökeceğiz. Şimdi ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Bayağı bir kirli bu arada. Temizleyeceğim mazotla. Yeni zincir dişi takımı da hayırlı olsun bana. Bayağı para verdik. Arkadaşlar tam şuradaki somunu sökeceğiz. Diğer buradan söküyoruz.
Bu civatayı <clears throat> bir alyan ya da tornavida yardımıyla geriye doğru dayanıyoruz. Yani zaten yanında yeni civata gönder. Kısa geliyor orijinale. Mecbur bunu takmak zorundasınız. Bunu arkadan koruma demiriyle beraber takıyorsunuz. Tekrar buradan koruma demirini aynı şekilde takıp üstüne somununu sıkıyorsunuz.
Ama korkmanıza gerek yok. Motor düşmüyor. Biz düşecek diye çok korkmuştuk. Buradan somonu ittiğimiz gibi. Arkadaşlar şöyle bir vida. Bu da yeni vida. Aradaki boy farkından anlayabilirsiniz zaten. Bu artık çöp. Tabii şaka yapıyorum. Uğraşacağımız noktalardan birine geldik. Buradan bunu önce buraya takıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şeyi görüyorsunuz. Marka kötüleme değil dediğim gibi ama deliği kayık yapmışlar yani. Oturmuyor.
Arkadaşlar bakın. Şöyle
Bloğun şeyin, şasenin şeyine göre tam sıfıra sıfır yapmamışlar da küçük yapmışlar yani.
Mesela şöyle vidaya yüklenecek.
Kazağında Aynen vidaya yüklenecek.
Aynısını az önceki diğer motorda da yaşadık. Arkadaşlar bakın size nasıl düzelttiğimizi göstereyim. Yani sıfır aldığımız, yani 3150 lira para verdik biz buna. Sıfır aldığımız koruma demirine yaptığımız uygulamaya bakın. Şimdi bu doğru mu bir uygulama mı? İade etsek iadesiyle uğraşacağız. Yani bir de demirin ne kadar dandik olduğunu görün. Çok çabuk düzeliyor ve. Hayır, bizi de geçtik, motoru nasıl koruyacak? Siz başınıza gelirse bu şekilde çözebilirsiniz. Bazı arkadaşlar delik yamuk geldi bir daha deldim demiş. Yani bir demiri 4-5 kere büktük resmen.
<laughs>
Arkadaşlar anca böyle geliyor 0'a 0.
Hatasız oldu. Bu pulu en uca kadar getirmeniz gerekiyor.
Yoksa pul düşer.
ABS'ye
Arkadaşlar böyle sıkıyoruz. Tek de yapıyoruz inşallah. Evet. Ben de şu vidaları sıkayım bari. Şu vidaları şuraya biz gevşetmiştik. ABS yoksa zaten böyle bir sıkıntınız oluşmayacak.
Çok sıkmanıza gerek yok ama yalama olur.
Aynen, çok sıkmayın beyler. Bunları. Şunları hepsini geri hemen sıkın. Ondan sonra diğer taraftan bunu takıyoruz.
Şu kabloların öne getirilmesi gerekiyor bizce. Çünkü arkada kalırsa kabloları keser bu.
Hani bir kullanım talimatı ya şeyleri anlatmaya gerek kalmazdı. Ama inşallah olur ha. Arkadaşlar bu tarafta bu şekil oluyor. Şurasına streci düzgün atın. Balonlu streci önce atsaydınız, sonradan streci atsaydınız şu an burada böyle boya ile ilgili sıkıntı yaşamazdık.
Demirler birbirine çarpmış.
Buradan somonu sıkıyoruz. Yani aslında marka ismi vermek istemiyorum burada. Yaptığı bir hatayı anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar burada sinyal arasında bir parmaklık kadar yer var farkındaysanız. Bir parmak. Şu kadar. Diğer tarafa geçiyoruz. Parmağım sıkıştı. Bakın. Aradaki mesafe görüyor musunuz? Şu böyle. Şu böyle. Yani burada demirin biri uzun olmuş. Yapan usta. Şimdi dedik ki belki kalıbın tamamı öyledir. Diğer motora geçtik arkadaşlar. Bir parmak. Bir parmağın biraz fazlası hatta. Burada da bir parmağın fazlası. Şimdi burada bunu doğru yapmış. Yani en azından kısmen doğru. Vidasını taktıktan sonra çekişle çakacaksınız böyle. Elle melle girmiyor ama sabit tutabilirsiniz öncelikle. Şu takozlar bu şekil geliyor. Sıkın onları en başta. Şimdi size durumu yeniden anlatacağım. Bir daha anlamak için. Şurada bir parmak kadar bir boşluk var. Bir buçuk parmak hatta. Bir parmak. Biraz parmağım falan. Şurada. Burada olması gereken bu. Arkadaşlar benim motorumda bir parmak var. Hatta biraz zor geliyor. Burada sinyale dayanmış. Şimdi. Belki tek kalıp üzerinden çıkmıyor. Belki bir yapıyor bilmiyorum. Ama firmanın arkadaşlar gel gelelim ki başka bir şeyle karşılaşmayalım ama yine bir şey daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımızda bakın en baştaki yukarıdaki takoz birazcık böyle içeri doğru gidiyor. Diğeri ise düz. Aslında alttaki düz ama diğeri üstteki nedense yamuk. Hadi tamam dedik, belki diğeri de aynıdır. Abi niye bir şey aynı yapmıyorsunuz? Bakın ne kadar güzel. Yani zaten sinyale birebir yapmışsın. Sağ ol yani. Hani sinyali de mi korusun? Nasıl bak şu bakın sinyale değiyor. Ben ne anlamadım. Sinyal şu an çizildi.
Arkadaşlar dediğim gibi en büyük sorun bence şasinin içine göre tam ölçü yapmamışlar. Yani kaza durumunda direkt yük civataya binecek. Civatayı %100 yamultacak ya da kıracak. Her türlü uğraştıracak yani. Ama bunun çapına göre yapsaydı civata yamulmazdı. Şaseye binerdi yük. Artık şasede bir şey olacaksa yapacak bir şey yok. Ve yani şu hiza bu içeride olmuş. İçeri doğru bakıyor. Bu düz. Dediğim gibi sinyal aralıkları farklı. İki demir aynı değil. Zaten şuradaki hatayı söylemiştik. Delik denk gelmiyor. Düzeltmemiz gerekti. Buraya böyle bir kavis vermişler.
Bakın şurada.
Niye vermişler anlam veremedim.
Bunu
Düz bir şekilde indirseydi zaten deliğe denk geliyordu. Biz bunu tekrar düz hale denk getirdik. Ve boyası çok dandik arkadaşlar. Gerçekten yani görebiliyorsunuz şuradan. Bakın bu kargo dolmuş. Bizlik bir şey yok. Yani ama çoğu yerden demek ki buna bir anahtar bile değse bu çizilecek. Boyası çok narin. Yani üstüne bir cila atabilirler de en kötü ihtimal.
Ben aynı şekilde GP Composite'in direksiyonunu kullanıyorum. Yani boyanın aynı boya olduğunu kesinlikle emin olabiliriz. Bakın burada küçük böyle bir değme oldu sadece ve motor güzel mi gözüküyor? Evet, motor bayağı güzel gözüküyor. Şöyle bir yukarıdan falan göstereyim size. Hani bu motoru tabii ki koruyacak ama motoru korurken acaba motora zarar verecek mi? O iç vida MT-07'lerde birçok arkadaşın başına geldi. Aynı şekilde benim de başıma geldi. O içindeki vida içinde eğer kırılırsa tornayla bayağı bir uğraştırıyor. Hatta blok indiren arkadaşlar var. Yani biz elimizden geldiğince durumu anlatmaya çalıştık. Hani hiç kimse bize bir şekilde yardımcı olmadı. Baktığımız yorumlarda adam delik üstüne delik açmış. O arkadaş nasıl bir teknik uyguladıysa. Ama en azından sizi biz bilgilendirmek istedik. Şöyle motora bakın. Motorun önden görünüşü de böyle. Sağ soldan yani çıkıkları falan çok değil, abartılı değil.
Ya bu paraya çok da bir şey beklemiyorum.
Yani 3000 lira para verdik. İki motora 6300 lira gitti. Belki ileriki dönemlerde daha da yüksek fiyatlar olacak. Bizim aldığımız fiyatlar bu. Biz 2000 lirayken 1500 lirayken almadık bunları.
Ama bu paraya koruma demiri yok tabii ki.
Şimdi şöyle koruma takozu üzerine aks korumaların 1500 lira olduğu bu dönemde yani çiftini 3000 lira alıp aslında bir tane koruma demiri aldık. Yani kötü değil ama hani 3000 lira da veriyoruz. Sonuçta o da az bir para değil.